Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Oldukça hızlı büyüyen ve benim de açıkçası akvaryumda bitkilerde görmek istediğim özelliklerden biri bu. Çaba sarf etmeden kendi kendine alıp giden bitkiler olması bu 5 bitki. Sizinle bunları paylaşmak istedim. Kolay bitkiler, low tech bitkiler diye geçiyor. Ara ara bahsediyorum. Belki hakkında video çektiğim türler de var aralarında ama bunu görsellerle uzun süredir nasıl kontrolden çıkıyor dediğimi de sizinle paylaşacağım aynı şekilde. Ve bunun bitkilerden bir veya iki tane, bir iki dal bile alsanız gerçekten ben her birinden öyle yaptım. Kontrolden çıkıp gerçekten akvaryumda çok güzel bir orman görüntüsü, doğal bir ortam yaratmış olabilirsiniz. Hemen arzu ederseniz başlayalım. 3 tane yüzen bitki var, su yüzeyi bitkisi, 2 tane de normal bitki var. İlk bitki Mikra, Hemianthus olarak da geçen Micromyoides galiba tam ismi. Mikra bitkisini zaten bilenler bilir. Oldukça da yaygın bir bitkidir. Şöyle bir durum var. Işık istiyor. Ben mesela camın önüne bir fanus koydum. Fanusun da üstüne yine bir ışık yaktım. Akşamları da işte izleyebileyim diye bir LED projektör, küçük bir LED projektör. Bu kadar. Günde 5 saat falan aydınlatıyordur o da. Öğleden sonra ve akşam arası 5 saat falandır anca yanma süresi. Mikra gerçekten fanusu kapladı. Öyle küçük, çok en küçük fanuslardan da değil. Orta üst diyebilirim büyüklüğüne. Gerçekten kontrolden çıktı ve fotoğrafları da paylaşırım. Yapanlar böyle aynı hani böyle İngiltere'de şatoların falan bahçelerindeki bitkileri böyle şeyler, bahçıvanlar gelip budar ve şekiller verir ya, üçgen yapar ve hayvan figürleri yaparlar. Gerçekten öyle budayarak ancak küçültebiliyorlar ve öyle de güzel de bir görüntü olur. Top görüntüsü falan sağlıyorlar akvaryum içinde. Aslında öyle bir farklı aquascape'ler isteyenler için, farklı tasarımlar isteyenler için daha doğru olur. Kullanılabilecek bitki. Çünkü tek tek budayarak pek uğraşabileceğiniz bir şey değil. Yerini sevdiyse gerçekten alıp başını gidiyor. Hatta benim o fanusta diğer birkaç deneme için koyduğum bitki vardı yine. Onları da biraz rehin aldı. Büyümelerini de oldukça yavaşlattı. Hatta birkaçını iyice cılızlaştırdı. Mikra böyle ama ışık güneşten çok büyük oranda etkilendi. Yani gerçekten güneş bu hale getirdi diyebilirim mikraları. Çıkardım ben de balkona koydum. Mikrayı gerçekten, çünkü fanusu bile rehin aldı. Ama dediğim gibi akvaryumlara koyduğumda o kadar büyümedi. Çünkü akvaryumların ışığı o kadar güçlü değildi.
Gerçekten ışık isteyen bir bitki, onu söyleyebilirim. Onun dışında pek bir ihtiyacı yok. Zeminde sürgün ata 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 gidiyor, ucuca ekleniyor. Kökler atıyor ve gerçekten yavruların saklanması için falan efsane bir bitki diyebilirim. Mikra'ya geçtik. Guppy Grass yani Amerikalıların öyle dediği, Latincesi de Najas guadalupensis. Bununla ilgili video var kanalda. Bunu izleyebilirsiniz. Bunu çok detay vermeyeceğim. Bu da bir biliyorsunuz benim nano tank setim var dörtlü. Onlardan birine koydum. Hatta ben o videoda bütün akvaryumu kaplamış Guppy Grass'ler koymuştum ve özenmiştim, özenerek anlatmıştım. Birebir aynısını yaşadım diyebilirim. Gerçekten akvaryumu kapladı. Yani balıklara şu anda pek de yüzecek bir yer yok. Aralarda takılıyorlar. Hatta bir iki tane de karides kaçmış bulundu arasında. Karidesler de orada çoğaldı. Her ne kadar karidesleri tek bakın desem de öyle bir durum yaşandı. Çünkü acayip bir saklanacak yer var. Balıklar zaten luminatuslar var içeride. Küçük rainbow'lardan. Rainbow'lar yavrular diye umuyordum ama görmedim. Belki videoda benim de gözümden kaçmış yavrular umarım çıkmıştır. Ya gerçekten çok uygun ama belki balıklar birbiriyle karşılaşamadığı için de çiftleşemiyor olabilirler. <laughs> O ihtimalde göz ardı etmemek lazım ama gerçekten çok uygun bir ortam çiftleşmeleri için. Dediğim gibi akvaryum bu da yüksek ışık. Bunun üstünde de Hakos LED var biliyorsunuz. Eski videolarda, alışveriş videolarından birinde Hakos 60 LED var. Güçlü bir ışık o açıkçası. Oldukça yosun da yapmıştı bazı yerlerde ama bu bitki o ışığın tamamını kullandı ve yosuna falan pek mahal vermedi. Şimdi diğer 3 bitki yüzey bitkileri bunlar. Hatta 3+1 diyeyim, bir de yüzey bitkisi tabii pek bir şey yapmasanız da büyüyecek, coşacak bir bitki olan su mercimeği var. Su mercimeğine ne yaparsanız yapın çoğalıyor. Onu bir kenara bırakıyorum. Kalan 3 yüzey bitkisi. Amazon Frog Bit'e geliyorum ilk olarak. Bu bitki daha iri bir bitki ve kökleri gerçekten çok uzayan bir bitki. Aşağılara kadar sarkıyor ve dediğim gibi oldukça güzel bir görüntü oluşturuyor. Ama yüzey bitkilerinin özelliği şu. Pistia, Amazon Frog Bit, Salvia natans için özellikle söyleyebilirim. Durgun su seviyorlar. Akıntıdan hoşlanmıyorlar ve köklerine zarar veren balıklardan da hoşlanmıyorlar. Mesela melekler köklerine zarar veriyor. Toprak yiyenler de köklerini çiğniyor. Ama ne bileyim tetralar pek dokunmuyor. Rainbow'lar, rainbow gibi küçük balıklar pek dokunmuyor. Vatozlar aynı şekilde pek uğraşmıyorlar diyebilirim. En azından ben öyle tecrübe ettim.
Amazon Frogbit iri bir bitki. Aquarium.com'dan galiba balıkçı dede nikli abimizden gidip bitki alırken hatta Mikra'yı da ondan almıştım. Mikra'yı da bana hediye etti. Amazon Frogbit'ten de bir tane hediye etti. Hatta şöyle oldu. Ben ya bu bitkiden sizde var mı? Yüzey bitkisi falan diye. Kıyıda köşede akvaryum, bu mu bunu mu diyorsun dedi. Al hediye edeyim sana dedi. Bir tane verdi yanlış hatırlamıyorsam. Onu fanusa koydum yine. O fanusun üstünde güneşin altında camın önünde çok güzel bir şekilde çoğaldı. Diğer akvaryumlara da attım. Ama diğer akvaryumlarda birçok balık kökünü yediği için o kadar huzurlu hayatına devam edemedi. Bir diğer bitki pistia. Pistia da biliyorsunuz birkaç çeşidi var. O marul gibi o iri iri olandan değil de benimki klasik pistia, sevdiğim pistiyalardan. Bu da yine önceliği durgun su. Çok fazla bir şey istemiyor. Yani atıyorum bir yem kabı, bir küçük bir kova koyun. Akvaryum suyunu içine boşaltın. Üstüne yüzey bitkilerini atın. Işıkla o bir şekilde çoğalmaya başlıyorlar. Hele bir de altta canlı, düzenli şey sağlarsanız, nitrat sağlayabilirseniz. Bu da nasıl olabilir? Akvaryum su değişimindeki suyu da aktarırsanız orada güneşte gayet güzel çoğalacaktır. Pistia da öyle. Akvaryumlarda da çoğalıyor ama dediğim gibi akıntıdan hoşlanmıyor. Akıntısız güzel bir ortam sağlarsanız çok güzel büyüyecektir. Asıl Cenk'le de konuşmuştuk videoda. Belki hatırlarsınız galiba Güney Amerikan videosu, Güney Amerikan tankı kurma videosunda Cenk'e sormuştum. Abi Salvia natans'ı nasıl yapıyorsunuz? Ben bir türlü büyütemedim, yetiştiremedim. Elime geçirdiğimi öldürdüm falan demiştim. Cenk de işte bir köpekler, sokak köpekleri için bir su kabı koyduk dışarı falan dedi. Onun içinde kalmış, orada türedi demişti. Hakikaten öyle. Burada da ne yine? Yine aynı noktaya geliyor iş. Yüksek ışık, durgun su. Bu kadar yani. Bende de öyle oldu. Fanusun içindekiler çılgınca büyüdü. O yüzden hep bir elinizde hani canlı yem kültürü vardır ya. Yüzey bitkisi kültürünü de yitirmek istemiyorsanız bir fanus öneririm. Tabii içine balık doldurmamak şartıyla. Evet, Salvia natans, Pistia, Amazon Frogbit. Bu arada Amazon Frogbit'in latincesi de Limnobium laevigatum. Limnobium laevigatum diye bulabilirsiniz. Piyasada da var bildiğim kadarıyla. Sitelerde satılıyor. İki tane de diğer bitkinin Hemianthus micra ve Guppy Grass. Guppy Grass'ı dikmenize gerek yok. Hatta dikmediğinizde daha iyi oluyor. Öyle söyleyeyim. Hemianthus micra da tutunarak da toprağa tam girmeden de hayatta kalıyor. Hatta çoğalıyor. Biraz da hatta su yüzeyine de çıkıyor mikra. Yapraklarında bir tık form değişimi oluyor. Bende de görmüşsünüzdür. Fotoğrafı koyuyorum, o videoda da var. Su yüzeyine çıkan kısımlar yaprakları da değişiyor. O da çok güzel bir görüntü oluşturuyor.
Evet, şimdi söyleyeceklerim bunlar. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel videolar geliyor. Biliyorum biraz aksadı işler ama motivasyon ve gerçekten zamanla da alakalı aralık bulamadım bu aralar. Ama dediğim gibi tempoyu artırmak niyetindeyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.